Şimdi Demet Akalın'a pes dedirten bir olayla devam edelim. Şimdi Demet Akalın sosyal medyada yaptığı yorumlarla kafaları karıştırdı diyorlar. Ki her zaman karıştırıyor zaten. Sosyal medyada Cihanna kullanıcı adıyla bilinen Cihan Şensözlü Hadise ile birlikte çekildiği bir fotoğraf paylaşıyor. Ve Hadiseyi de etiketleyerek o fotoğrafı görelim lütfen. Aşk, işte bu. Aşk notunu paylaşıyor. Şensözlü'nün paylaşımına Demet Akalın'ın yorumu gecikmiyor. Akalın paylaşımın altına sadece PES yazmış. Takipçiler Akalın'ın bu hamlesinin nedenini anlamaya çalıştılar. Biz de şimdi anlamaya çalışacağız. Ne anladık?
Ne anladık? Dedi ki orada Cihan'la sen Hadise'nin arkasından konuşuyordun. Hayırdır?
Şimdi sen çok kısa bilmeyenler için Cihan'ı anlatır mısın bize? Cihan'la takipçi sayısı yüksek biri mi? Bu atıyorum camiada tanınan biri mi? Sanatçılara yakın biri mi?
Camiada herkese yakın biri, Mert Vidinli gibi. Bu, bu insanlar e, P R işlerini yönet.
Ha. P R yapıyor.
Evet, organizasyoncu.
Parti organize ediyor.
E, Mert Vidinli gibi.
Tamam, bu camianın bilinen, e, Mert Vidinli doğru örnekti belki, e, P R'cılarından, organizatörlerinden falan filan biri.
Evet. P R'cılarından. Aynen. Herkesin yanında vardır bu isimler.
Belki markalarla iletişimi iyidir, sanatçılarla iyidir, onları bir araya getirebiliyordur gibi şeyler olabilir diyorsun.
Evet. Cihan'ın o kadar o yönde aktif yanı olmasa da herkes arası iyidir.
Tamam, anlaşıldı.
Arka planda.
Anlaşıldı. Ve Hadiseyle de iyi gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Demet de pes diyor.
Bir bildiği var o zaman.
Ama Hadise'nin umurunda mı? Asla. Bence. Umursamaz böyle bir şeyi. Çünkü o...
Ama bilmiyor olabilir. Ben bir şey varsayıyorum. Cihan'la belki Demet'le de iyi. Hadise hakkında bir şeyler söylüyor. Demet'e taşıyor. De, e, Demet de ondan sonra pes diyor. Kardeşim bir de bu fotoğrafı olabilir mi?
Aynen. Olabilir. Öyle zaten.
Ha, ben söylemiş oldum ama.
Yüzde yüz öyle. Bir şey olmaz.
<laughs> Öyle mi?
Yüzde yüz öyle. Evet evet. Yüz, o yüzden pes diyor. İfşa alıyor aklınca. Ama bence ne Cihan'ın umurundadır bu durum ne de Hadise'nin umurundadır.
Şimdi bunu Hadise paylaşmış olsa bir sorun yoktu ama Cihan'la belki bir şeyler söyleyip ondan sonra Hadise'yle fotoğrafını paylaşıyorsak ironik oluyor tabii hikaye Demet içinde.
İronik oluyor. Bir de ben soruyorum mesela, isim vermeyeyim de mesela diyorum ki gidip sen arkandan konuşuyorlar, sen bunu nasıl tahammül edebiliyorsun diyorum mesela.
Kime? Birine.
Birine, bunun aynı tarz kişilerden birine diyor ki işimiz bu. Biz görmüyoruz, duymuyoruz. Biliyoruz tabii ki arkamızdan konuştuklarını. Şahit de oluyoruz. Kulağımıza da geliyor ama bilmiyoruz, görmüyoruz. Yani bu insanların işi bu.
Çok iyi anlıyorum.
Atamazlar trip. Mert atamaz, Cihan atamaz yani. Bu insanların işi bu.
Doğru.
Bu insanlarla iyi olmak zorunda bu insanlar.
Hep poker surat diyorsun sürekli.
Hep poker mecbur.
Hep. Yani anlayabiliyorum. Bazı meslekler işte politikacılar gibi. Hı. Yani sürekli bir şekilde bir ruh halini devam ettirmen ve stratejik olarak burada kalman gerekiyor. Başka türlü olmaz ki.
Yapamazsın.
Ona kız buna bilmem ne ona ya kimse o zaman hani olmaz yani.
Olmaz.
Olmaz. Peki bilmediğim için soruyorum. Hadise ile Demet Akalın arasında bir ilişki var mı? İyi, kötü.
Yani o Ebru Gündeş olaylarında Demet de Hadise'ye tepki vermişti.
Hmm.
Paylaşmıştı. Her, her şeyini söylemişti. Ama işte düzeliyor. Demet de öyle bir kadın. Laf ediyor, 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 pes diyor, yazıklar olsun diyor. Aman kocalarımızı uzak tutalım diyor. Atıyor böyle rahat, rahat bir şekilde.
<laughs> Kocaları uzak tutalım. İyiymiş.
Bir ay, bir sene sonra barışalım diyor. Küs kalı kalamıyor yani.
Anladım.
Kerimcan'a küstü, Selin Ciğerci'ye küstü, hepsine küstü. Seren Serengil'e küstü. Hepsiyle barıştı sonra.
Ya ben şeyi hatırlamıyorum. Belki eskiden vardı. Hani Hadise ile Demet arasında bir arkadaşlık var mı?
Ay o kadar hatırlamıyorum ya.
Ben de hatırlamıyorum. Hiçbir şey görmedim bugüne kadar. Hani olabilir diyorsun.
Ama olabilir. Demet çünkü herkes arkadaş hemen hemen.
Peki. Ama bu pes herhalde zaten Hadiseye değil, dibinde dediğimiz gibi Cihanne'ye gidiyor.
Cihanna'ya, evet.
Pes diyor.
Pes diye.
Peki. Geçti mi?
Ben bir iddia söyleyebilir miyim?
Ha. Tabii.
Tabii.
Demet Akalın eşyaların haz- şey Demet Akalın biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında Fatma teyzeye ev sözü vermişti.
iki bin yirmi bir yılında Demet Akalın, duymayanlar için söyleyeyim, bazen duyulmuyormuş çünkü, Fatma teyze ev sözü vermiş.
Evet, Manavgat, Manavgat'ta bir yangın olmuştu. Bir teyzenin evi yanmıştı, hatırlar mısın?
Manavgatlı
Hmm.
Hatta gitti evi komple yaptı Demet Akalın.
ablamıza.
Evet.
Demet Akalın o evi yapmıştı bir mağduriyetten dolayı.
Tamir etti falan. Evet, evet, evet. Demet Akalın eşyaların hazır olduğunu söyledi. Cihan Şensözlü ve Nur Tuğba Hanım'ın eşya yardımı yapmak için gönüllü olduğunu belirten Akalın, ev benden içini döşemek size nasip olsun. İstediğiniz için mesajını paylaştı. Ve bundan sonra da evin içini donatılmadığı için Cihan'a taktığı iddiası var.
Heh, şimdi şöyle kısaca özetleyeyim.
Öf, onu nereden anlasın insanlar?
Demet Akalın bir mağdurun e, hanımefendinin evini satın almış, yapmış, baştan neyse rönove yapmış işte falan. Ama demiş ki gerisi sizde, yani eşya, donatma kısmı. Ama Cihan'la da bunlardan biri miymiş? Söz verenlerden biri miymiş?
Evet.
Ha, Cihan'la da anladığım kadarıyla iddiaya göre Demet'in e, yaptığı evi döşememiş. Bu pes ona mı gitmiş? Peki hadiseyle olan fotoğrafı mı beklemiş abi pesi?
Ya işte çok... O, bu da bir iddia.
İddia. Ama Cihan'a yazmış zaten onu. Hadise yazmamış ki.
Tamam. Zaten Cihanna'ya olduğunu anladık.
Ama orada hadiseyi görünce biz tabii hadiseden yola çıkmaya çalışıyoruz.
Ama yani ne alaka yani?
Cihan'ın başka tekli bir postuna da yapabilirdi bunu.
Hı.
Yani değil mi? Eğer onu deşifre etmek istiyorsa veya her ne ise bu.
Hı.
Bunu tekli de yapabilirdi.
Bence intikamını almış.
İçinde hadise de var. Hı?
Bence intikamını almış.
Bence intikam almış diyorsun.
Ama anlaşılma o zaman açıkça yazsaydı, intikam almak istiyorsa odur. Sen şimdi söylemesen bunu bizden başka kimse söylemezdi burada.
Doğru. Bu da bir iddia.
Bilemezdik. Bu da bir iddia.
Tamam. Ama tabii ki burada hadise kafayı karıştırıyor. O zaman niye hadiseli fotoğraf seçtin kardeş?
O zaman Cihan'a yardım yapmamış. Söylemiş evin içini dolduracağım diye yapmamış mı?
İddiası bu.
İddia bu.
İddia bu. Umarım doğru değildir.
O da diyor ki sözünü tutmadım pes. Ama oradaki hadise kafa karıştırıyor şu anda bizde.
Evet, kafa karıştırıyor.
Onun için biz iddiaları taşımış olalım size.
Evet, tamam, hadi bakalım.
Bana geçmedi henüz o zaman. Ben geçmedi diyorum. Çünkü kafam karıştı.
Bilmiyoruz yani.
Evet.
Evet.
Yani şimdi yeni bir iddia daha geldiği zaman bana geçmemiş oldu.
Aynen.
Şimdi Tuvana Türkay ile İzzet Antebi aşkı bitmiş.
Hmm.
Bitmiş. Yapacak bir şey yok. Ben bugün öğrendim zaten aşklarını da. Magazin kulisleri bomba ihanet.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de bugün öğrendim.
Evet. İzzet'i ben çocukluğumdan e, tanırım.
Hmm, evet.
Tanırım. O da beni tanır ve hatırlar. Ekrandan değil çocukluğumuzdan.
Hı hı, arkadaşım.
Beraber evet aynı lokasyonda e, denk düştük. Futbollar mutbollar oynadık. Ama İzzet bayağı hızlı çıkmışsın sen İzzet'cim yani. Şimdi buradaki hikayeye baktığımızda oyuncu Tuvana Türkay ile iş insanı İzzet Antebi'nin bir yıllık ilişkisi bitmiş. Bir yıl beraberlermiş. Ayrılığın ardından ortaya atılan iddialara göre Güzel oyuncu yani Tuvana, sosyetik playboy'u, <laughs> yani playboy mu oldu adam şimdi? Peki. A isimli bir yapımcıyla aldatmış.
Gerçek.
İddia. İzzet Antebi de sayısız güzelle kaçamaklar yapmış. Yani o A ile iddiaya göre aldatmış, öteki de zaten sayısız yapmış bunu. İddia bu.
Tuana hayatındayken mi yapmış? Tuvana pardon.
Tabii öyle diyor. İzzet Antebi de sayısız güzelle kaçamaklar yaptı diyor. Kaçamak nedir?
E, F B.
<laughs> Sormaz olaydı.
Dur keşke.
Antebi iddiaları aldatma yok ama ayrıldık diye yalanlayarak Türkay sessizliğini koruyor. Diyor ki aldatmam aldatma yok, sadece ayrıldık diyor. Yani olayı böyle yönetiyor. Tuvana Türkay'ın şu an Danla Bilic'in eski sevgilisi, tanımıyorum sen anlatacaksın, iş insanı Yusuf beyefendi bu. Yusuf Engin'le birlikte olduğu iddia ediliyor. Taraflar birbirlerini sosyal medyada da takip almış Yusuf'la Tuvana. Bu ilişki bitiyor, Tuvana hop Yusuf'la. Anlatacağım anlattım. Sıra sende.
Şimdi Tuana'yla, ay Tuana diyorum, sen ne diyorsun?
Tuvana.
Hiç öyle değil mi?
Tuvana. Tuvana.
Tuvana.
Evet.
Tuvana'yla İzzet Antebi ilişkisine hiç şahit olmadım. Bu konuyla ilgili yorumum yok.
Yan yana fotoğraf gördük sadece şu anda.
O kadar, ben de o kadar biliyorum.
Tamam. Bir yılmış çünkü.
Ee, ama Yusuf'u biliyorum.
Sen birinin üstündeki ilişkilere bakıyorsun.
<laughs> Aynen.
Evet tabii.
Görüyorum.
Bizim için bir. Birden önce konuşmuyoruz bile. Değmez. Evet.
Şimdi e, Yusuf Bey'i Danla ile tanıdık. Danla geçen sene dört ay ya da beş ay boyunca Yusuf Bey'le bir ilişki yaşadı. Yusuf Bey de Rizeli bir beyefendi ee, ve Rizeli derken yani Karadenizli, Rize'yi çok lokasyon olarak doğru söyleyemeyebilirim.
Dört beş ay.
Ve kozmetik işi yapıyor.
Karadeniz bölgesinden peki.
Kozmetik işinde C E O diye biliyorum ben bir markanın.
Tamam.
Distribütörü galiba o markada buranın. Ve Danla ile beraberdi. Şimdi Danla ile beraber olduğunda çok şaşırmıştım. Çünkü beyefendiyi Danla ile tanımıştım. Hatta, de, hatta şöyle bir şey söylemiştim o zaman da, demiştim ki bu beyefendileri tanımıyoruz. Bunları hayatımıza siz sokuyorsunuz. Bence hemen emin olmadan da bu adamları ekran önüne çıkarmayın. Çünkü o ilişkiler bana geçmiyor. Neden geçmiyor? Belli uzun sürmeyeceği ve adamları öne çıkartıyorsunuz. Sonra bak otururum ben burada Yusuf'un magazini yaparım. Tuvana ile beraber olur, onunla beraber olur, bununla beraber olur.
Ha biz Danla'dan şimdi Yusuf Bey'i tanıdık. O da magazinsel bir ünlü oldu. Şimdi Yusuf'la devam ediyoruz hikaye diyorsun.
Bu kadar. Bu kadar işte.
Evet. Şimdi biz Yusuf'un peşindeyiz diyorsun yani.
Evet, Yusuf'un peşinde. Ben de yani değildik de ama şimdi bak Tuvana.
Ne tavsiye ediyorsun mesela ünlülere? Hani ünlü olmayan iş insanları, iş e, iş insanı deyince zaten kadın erkek fark etmiyor. Onlarla beraber olduğunda veya herhangi biriyle olduğunda biraz beklesinler mi fotoğraf çektirmeden önce?
Evet, beklesinler.
Yani lanse etmeden önce bakın falan.
Evet, mesela Kubilay ile beraberdi.
Peki.
Kubilay ile kaçamaz bir yere kadar. Çünkü Kubilay da ünlü. Kubilay Aka, Danla da ünlü.
Aha, anladım.
Ama Yusuf'u Hemen öne çıkartmaması gerekiyordu bence.
Hı hı.
Çünkü belli.
Şimdi
Yani belli, bazı ilişkiler belli. Bazı ilişkilerde anlıyorsun. Bu adam tanınmak istiyor.
mı diyorsun yoksa aynı çevreyi mi paylaşıyorlar?
Bu adam para, evet parası var, çevresi var.
Yani aynı gece kulüpleri, aynı yerler, aynı lokasyonlar belki.
O, o ayrı.
Çünkü bu öyle tesadüf olur mu kardeşim? Danla ünlü, Danla'dan hop Yusuf Bey Tuvana. Ya demek ki bir çevre var abi.
Var.
Bazıları evet sanatçı veya ünlü ama bazıları değil, ama çevre ortak. O belli yani.
Evet, doğru. Çünkü Danla'nın en yakın arkadaşının arkadaşı zaten.
O belli. Danla'nın ilk arkadaşının...
İsim vermeyeyim. En yakın arkadaşının arkadaşı. Mert'in de arkadaşı Yusuf.
Ha tamam, çevre, çevre ortak.
Mert Vidin'in de.
Tamam.
Evet ama yıllardır var olmasına rağmen Danla ile öne çıktı.
Tamam. Çünkü Danla paylaştığı için çıktı.
Evet. Çünkü Danla, ben her zaman söylüyorum, sosyal medyada kimler medya figürüyse onlar daha çok öne çıkıyor.
Şimdi anladım. <coughs> Evet.
Yani televizyon oyuncusundan, ünlüsünden ziyade o ayrı ama sosyal medyada kim çok konuşuluyorsa onlar daha çok merak ediliyor.
Hı-hı.
O yüzden sosyal medya, mesela Tuana, Tun...
Televizyon ünlüsünden daha çok merak ediliyor. Sosyal medyada. Ha oldu oldu. Ha ha.
<laughs> Şimdi televizyoncu bir sosyal medyacı.
Ha ha.
Ama öyle işte.
Ha ha.
Bak o yüzden işte sosyal medya hesaplarınız küçük kalıyor.
O doğru. Çünkü biz bu işleri bilmiyoruz. Bu başka bir başka bir şey.
Bilmiyorsunuz işte bu işi. Bu işte onu diyorum sana.
Aşkım bu başka bir şey.
Bu başka bir sektör.
Evet. Gerçekten başka bir mesai, başka bir düşünce biçimi. Yapamıyorum abi. Yapamıyorum yani.
İşte Yusuf'un da sosyal medya gücü yok. Onu demek istiyorum.
Tamam anladım ne demek istediğini ama başka bir gücü var ki gördüğün gibi aynı çevrede.
Aynı çevrenin insanları zaten.
Evet.
O yüzden zaten tanışıyorlar.
Doğru.
Beraber o onu getiriyor, o onu getiriyor. Beraber.
İzzet Bey de öyleydi herhalde. O, o çevre.
Ben İzzet Bey'i tanımıyorum, sen tanıyorsun. Sen söyle.
Abi ben bu kadardan tanıyorum. Bu kadar da bıraktım yani adamı.
Sonra hiç görüşmediniz mi?
Ne bileyim ben sonra ne oldu.
Hayır, sonra konuşmadınız.
Adamın bıyığı yoktu ben gördüğümde. <laughs>
Öyle mi?
İzzet öyle miydi? Abi ben hakikaten yani o gruptan, o grup derken o çevreden on iki on üç yaşında ayrıldığım için bıyıklar terlememişti daha bizim.
Ben de tanımıyorum.
Yani ben ne bileyim bu adam ne oldu?
Evet.